Türkiye Basketbol ikinci Ligi A grubu dokuzuncu hafta maçında Bolu Belediyespor Boluspor basketbol takımı deplasmanda TOFAŞ Gelişim'le karşı karşıya geldi. TOFAŞ Spor Salonu'nda oynanan mücadele karşılıklı sayılarla başlayan maçın beşinci dakikasını Bolu Belediyespor Boluspor yedi altı önde geçti. Ev sahibi takımı dakikadan itibaren Kadir ve Muhsin'le bulduğu sayılarla farkı giderek açtı ve periyodu Yiğit'in son saniye üçlüğüyle yirmi bir on önde tamamladı. İkinci çeyreğin başında her iki takım da rahat skor üretirken on beşinci dakikayı TOFAŞ otuz on yedi önde geçti. Kalan bölümde dört sıfırlık seri yakalayan Bursa temsilcisi soyunma odasına otuz yedi yirmi altı önde girdi. Üçüncü çeyreğe iyi başlayan TOFAŞ Gelişim ilk dört dakikalık bölümde rakibine sayı şansı vermezken yirmi dördüncü dakikada skoru kırk dokuz yirmi altı yaptı. Çeyreğin kalan bölümü karşılıklı sayılarla geçilirken final periyoduna altmış üç otuz yedi TOFAŞ Gelişim üstünlüğüyle girildi. Dördüncü çeyrekte iki takım da rahat bir oyun ortaya koydu. TOFAŞ Gelişim otuz beşinci dakikada farkı otuza çıkardı. Kalan bölümde farkı kapatamayan Bolu Belediyespor Boluspor TOFAŞ Gelişim'e deplasmanda seksen beş elli sekiz mağlup olmaktan kurtulamadı.